Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock haritamızın ikinci videosundayız. En son minnacık gelişmiştik. Minnacık ya. İlk bölümde minnacık gelişmemiz normal bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi minnacık gelişmişiz. Evet, neyse. Neredeydi toprak kırma yeri? Buraya mı? Aynen bura. Balta. Dur. Hı. Aa. Siz nasıl doğuyorsunuz ya? Neyse atayım. Ev. Küreğim yok mu? Bal kabağını kıralım. Saman balyası. Durma. Kökleşmiş toprak. Şöyle. Ne güzel kırıyoruz ya. Aa, neyse bence artık adayı büyütme vakti gelmiş diye düşünüyorum. Ama bir saniye. Kovamı alıp bir şey yapacağım.
Yok küçük kedi, merak etme. Yeni bir iş mi var?
Ananı.
Korkutma beni.
Uuu, ödüm koptu. Ödüm koptu. Aşağı düşeceğim diye ödüm koptu.
Kız söyleyeceğim artık, çıldırtma adamı.
Ya. Al. Al! Lan! Creeper mı doğmuş?
Tamam hadi.
Nasıl? Ödüm koptu ya.
Tamam öyle deme.
Artık daha dikkatli olmamız gerekmiş. Çünkü artık yaratık doğuyabiliyor.
Ben yapamam bunu. Tamam halledeceğim. Hadi git, çocuk konuşuyor görmedim. Gidiyorum ben.
Yuh keçi. Öf.
Ulan be, yine bir şekilde pişman edilmeyi başardı. Sesli ev şu herhalde. Dediğim gibi birkaç tane kamera var.
Aç şunu.
O kameraları getirmeden bu işi halletmem lazım.
Şöyle kameralara bir bakalım. İşte burada bir tane var.
Neyse.
Evin her yerini çekiyor. Hadi bakalım.
Evet, evimiz de burası zaten.
Burada bir tane var.
Geceleri dışarı çıkmasam mı acaba?
Bunu da yakalanmamam lazım. İki tane kamera oldu.
Çıkayım ya, ne olabilir?
Burada 3 tane kamera var galiba. O işte burada bir tane daha var. 3 kamera.
O değil, şu koyduğum yer biraz boş kaldı ya.
Yakalanmamam şu an göstermem.
Boş kalmasın diye şöyle ben bir tane çiçek koymak istiyorum.
Bakalım bir. Kameralar her yeri çekiyor. Arka taraftan da yakalanmam.
Tamam, çiçek süsledi burayı.
Binaların üstünde kesin kamera oluyor. Şu anda en mantıklısı evin yan tarafı.
Evet. Gündüz olunca ben geliyorum. Arkadaşlar Minecraft dünyama girdim. Burada da evim var. Ama hala gece olmadı. O da ben nasıl bir şeysem yapraktan cam mı olur ya? Ben niye yapraktan cam yaptım şimdi evime? Neyse boş ver. O da bir de şuraya yatak koyacağım, mis gibi olacak ya. Ama maalesef koyun gelmediği için yatak da yapamıyoruz. Bir de alt platform yaptım buraya. Böyle. Ben buraya bir tarla yapacağım, bir saniye. Bal kabağı farmı yapacağım. Artık kalan karpuz tohumlarını burada kullanacağım. Dur. Yapayım. Artık senin adın Muhittin 1, Muhittin 2, Muhittin 3, Muhittin 4, Muhittin 5 ve dur. Değil. Armadillom nerede? Armuş. Armuş galiba creeper patlamasında öldü.
Armut mu?
Armadillom. Çubuk. Neyse şöyle. Şöyle. Aa. Oo, patates. Keşke ekebilseydik. Aa, yeni ağaç türü de çıktı. İyi. Yeni ağaç türü elde ettim. Mükemmel. Biraz şuraya doğru ilerleyeceğim ben. Oha, 21 tane ağaç odun var. Şöyle. Yap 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 yap. Hadi hızlı. Hızlı. Hah. Şöyle.
Ebe. Neyse ben şöyle koymaya devam ediyorum.
İşte burası da tamam, burası da söndü. Biz sıkmaya devam edelim. Soğutma çalışmalarına devam edelim. Yoksa alevler yine yükselebilir. Evin durumu çok kötü. Kullanılamaz hale geldi. Her yer pislik içinde.
Şöyle.
Tüm eşyalar yanmış neredeyse.
Yeni alan yaptık. Evimiz genişledi be.
Nazar değdi.
Oh, geniş alan.
Benim eşyalar yandı.
Geniş.
Neyse, sağlık olsun.
Şöyle.
Cana geleceğine mala gelsin. En azından kimseye bir şey olmadı ya, o bile iyi.
Yakında taş baltam kırılabilir galiba. Çünkü az bir şey kaldı canım. O zaman şuradan taş kırarız, yaparız.
Kardeşim her yerimiz yara bere içinde baksana. Evet, henüz fark etmedik ama çok fena yanmışım.
Evet, dur şöyle. Koy. Koy. Koy.
Herkese günaydın. İyisiniz değil mi? İyiyiz babacığım. Birazcık yanıyor yüzüm o kadar. Film falan duyduk ama iyi gelecek herhalde. Tamam çocuklar tamam, dinlenin iyice. Bugün evden dışarı çıkmayın. Aslı.
Ya o keçi nasıl zıplıyor ya?
İyi tamam. Eğer ki kötü bir şey olursa hastaneye gidersiniz. Ben şimdi işe gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kerem aşkım kahvaltı yapmayacak mısın? Yok Merve, iştahım yok. İşe gidiyorum. Halletmem gereken önemli işler var.
Dur şöyle. Şurayı da
Merve, bu yangın kendi kendine çıkmadı. Bunu birisi yaptı. Ve o yapan kişiyi bulacağım. Aşkım boş ver bak kurcalama. Ne güzel atlattılar işte sağ salim. Cana geleceğine mala gelsin. Ne olacak? Ne demek kurcalama ya? Kurcalayacağım tabii ki. Bu yangını kim çıkarttıysa onu adaletin karşısına çıkartacağım.
Neyi? Şöyle.
Kerem aşkım ben seni düşünüyorum. Bu yangını çıkartan kişiler herhalde pek zeki insanlar değil. Sana da zarar verebilirler, bunu düşünüyorum. Korkma Merve, bana hiçbir şey yapamazlar. Ben kendimi korurum. Neyse hadi görüşürüz. Gidiyorum ben.
Heykelimiz yarım kaldı.
Görüşürüz. Dikkat et. Ne yapacağım ben? Kerem çok kızmış ve kafaya koymuş. Yapan kişiyi yakalayacağım. Eğer ki Emre'nin yaptığını anlarsa ben biterim, mahvolurum. Şu haberlere bakalım bakalım. Haberciler orada bir şeyler çekiyor. Bakalım ne diyorlar.
Dur.
Evet sayın seyirciler, dün gece bu arkamda görmüş olduğunuz ev fena bir şekilde yandı.
Aa, dur lan. Burada yer varmış ya.
Yangını kimin çıkarttığı henüz bilinmiyor.
Dur.
Ama polisin şüpheleri var. Bu yangın sonuçta kendi kendine çıkmış olamaz.
Düştüm.
Polisin araştırmaları sürüyor.
Dur. Merdiven yapabiliyor muyum?
Ama edinilen bilgilere göre Kerem komiser olayla yakinen ilgileniyor. O yangını kim çıkarttıysa bulacağım. Evet çocuklar, toplanın buraya.
Çubuk eksik.
Olayları biliyorsunuzdur. Dün gece yangın çıktı. Biliyoruz komiserim. Şimdi sen git şehirdeki kamera kayıtlarını bul getir. O bölgede ne kadar kamera aktifse hepsinin kayıtlarını alıyorsun ve getiriyorsun. Tamam komiserim. Komiserim ben ne yapayım? Sen de görgü tanıklarını bul ve buraya getir. İlla ki gören duyan olmuştur. Bir onları da dinleyelim bakalım. Belki bir şey biliyorlardır. Emredersiniz komiserim.
Kerem komiserim, peki ben ne yapayım?
Sen de markete ve bakkala gideceksin.
Markete ve bakkala mı gideceğim?
Aa, buldum.
Neden komiserim?
Muhittin 7.
İtfaiyeciler yangından sonra kenarda yanmış bir Bulmuşlar. Ve sen de gidip bunu araştıracaksın. Evi yakan kişi bu ipi marketten ya da bakkaldan satın almış olabilir. Gidiyorsun ve bunu araştırıyorsun. Bu ip nereden satın alınmış ve kim satın almış?
Çıktık.
Kimin satın aldığını öğrenirsek bu işi yapanı da öğreniriz.
Tamam komiserim, emredersiniz. Merak etmeyin, ipi satın alan kişiyi bulacağım.
Evet, ben de ofisime geçeyim de haberleri izleyeyim. Belki gözden kaçırdığım bir konu vardır. Bu yangını çıkartan kişiyi her ne olursa olsun bulacağım. Kerem komiserim merhaba.
Dur şöyle.
Görgü tanıklarını getirdim. Aralarında itfaiye görevlisi ve ambulans görevlisi de var. Ve sıradan bir vatandaş da var.
Şimdi yeni aldığım fidanı ekeceğim.
Evet, sizi dinliyorum arkadaşlar.
Bu ağaç kocaman bir ağaç bu arada.
Ne gördünüz anlatın bakalım.
O yüzden bunu süs olarak kullanacağım.
Komiserim ben burada ben bir şey görmedim. Sadece o bölgede top oynayan çocuklar vardı. Acaba o çocuklar mı ateşte oynuyordu da evi yaktılar yanlışlıkla? Bundan şüphelendim. Tamam. Bunu da bir düşünelim. Komiserim ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çocukları ben de gördüm.
Komiserim ben gördüm. Orada bir adam gördüm. Evi uzaktan izliyordu.
Nerede gördün? Adamın yüzünü gördün mü peki?
Komiserim adamın yüzünü göremedim. Adamın arkasındaydım ben. Zaten o sıra evin yandığını anlamadım. O adamın evi yaktığını bilseydim ben kendim yakalardım onu.
Yüzünü görmedin yani öyle mi?
Yok komiserim vallahi görmemiştim.
Ya keçi ne yaptın? Adam zıpladı, şu yaprağı değdi düştü.
Gören olursa tekrar gelirseniz ifade verirsiniz.
Bir de hasar almadı.
Ha, tamam komiserim merak etmeyin.
Muhittin 4 ne yapıyorsun?
Tekrar geliriz.
Kamera kayıtlarından ümitliyim. Kesin bir şeyler çıkacak.
Dur Muhittin 1 nerede?
Kerem komiserim görevinizdeyim. Kamera kayıtlarını getirdim. Tamam gel oğlum.
Aa, Muhittin 1 ve 2 geziyor.
Hemen şu kayıtları atak da izleyelim. Tamam komiserim takıyorum.
Muhittin 3 ile.
Bu görüntüler evdeki kameralarda bulunan görüntüler.
Ev içine mi gireceksin? Gir.
Evde 3 tane kamera var.
Şu kapıyı da açar.
Üçünden de görüntüleri aldım.
Kapıyı yanlış koymuşum.
Kameralar yanmış ama neyse ki görüntüleri kurtarabildik. İyi de bu görüntülerde hiçbir şey gözükmüyor ki.
Aa.
Adam kameralara yakalanmadan hareket etmiş. Yani karşımızdaki adam da salak değil. Kameraların olduğunun farkında.
Şöyle heh.
O yüzden kameralara gözükmeden evi yakmış.
Muhittin 2.
Evet komiserim maalesef. Tamam. Neyse sen çıkabilirsin. Bir gelişme olursa haber verirsin.
Neyse.
Kim yaktı bu evi? Kim yaktı? Bulacağım ulan seni, bulacağım.
Şu ağaçlar da büyüsün ya.
Kerem komiserim merhaba. Sanırım halatı kimin aldığını buldum.
Evet, şu itfaiyecilerin bahsettiği evin yanında bulunan halat.
1 2 3 4 5 6.
O halatı kim almış? Kerem komiser, gece benim yanıma bir adam geldi. Bakkalı tam kapatmak üzereydi. Ve benden halat satın almak istedi. Ben tabii şaşırdım ve sordum hatta. Bu halatla ne yapacağını merak etti. Arda kimmiş o adam? Hemen gösteriyorum Kerem komiser. Bakkalın kamera kayıtlarını getirdim. Bak burada. Her şey kameralara yansımış. Adamın yüzü bile gözüküyor. Bu adam kim böyle ya? İlk defa görüyorum bu şehirde. Siz daha önce gördünüz mü bu adamı? Yok Kerem komiser, ben de ilk defa gördüm. Adam burada bana halatların yerini soruyor ve halat almaya gidiyor.
Kimse yok sandım.
Görüyor musun? Tamam güzel. Bu bilgi işimize yarayabilir.
Bana bak. Bırak onu.
Aramamız gereken adamı biliyorsunuz. Görüntüleri de mevcut. Gidin ve bu adamı bulun.
Bir tane sikeyim bunu.
Emredersiniz komiserim. Hemen aramalara başlıyorum.
Evet, geldim.
Ya
Şehrin dört bir yanına polisler de çevirdik.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra geldim.
Evet, şu aranan adamı bir bulalım.
Neyse.
Olamaz.
Allah.
Polislerin ne işi var burada?
He? Hemşerim!
Hemşerim buraya bak.
Olamaz, anladılar. Kaçmam lazım.
Çabuk çabuk bulduk adamı.
Aa.
Aradığımız adam bu. Teslim ol polis. Kaldır ellerini.
Bıcırık susar mısın?
Motorlu polisler önünü kesin. Dur dedim sana teslim ol. Dur bakalım nereye gidiyorsun?
Tamam, ateş etmeyin, teslim oluyorum.
Tam da o zaman
Lütfen bana bir şey yapmayın.
Dur.
Aradığımız adam bu.
düştüm ben.
Tipi tamamen benziyor. Kulağında küpe var. Tüm özellikleri uyuşuyor. Sanırım doğru adamı yakaladık.
Yürü bakalım gidiyoruz.
Abi çıkayım mı kafama?
Kerem komiserin sana soracağı sorular var. Evi neden yaktığını anlatacaksın.
Ben ev yakmadım, masumum ben.
Abi. Neden aşık oldum? Ne yani? Karım kurtarı kulübü. Bu ne?
Evet.
Yusuf kılıcı.
Muhittin 3 ne yapıyorsun?
Hala mermi yapıyor ya. Keyfim kaçtı. Soğuk sıkım zeytinyağı var mı? Soğuk sıkım. Kerem komiser sorgu odasında bekliyor. Hadi indir hemen şunu aşağıya.
Yap.
Evi yakan kişiyi yakaladık. Şimdi sorguda anlarız evi neden yaktığını. Resmen evi yakarak içerideki insanların neredeyse ölümüne sebep olacaktı.
Şöyle koy.
Kerem komiserim evi yakan kişiyi yakaladık ve getirdik.
Koy koy koy.
Aferin çocuklar. Evet Emre Efendi sen akıllı bir adama benziyorsun.
Şöyle kemer yapayım.
Söyle bakalım evi neden yaktı? Benim canımı sıkma tamam mı? Hemen anlat neden yaptığını.
Evi ben yakmadım. Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Bana iftira atıyorsunuz.
He anladım. Sen diyorsun ki ben iyilikten anlamıyorum. Beni bir güzel hırpalayın. Ben anca bundan anlarım diyorsun yani.
Üzerime oyun oynanıyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Yanan evi de bilmiyorum.
He anladım. Sen diyorsun ki Kerem komiserim beni bir güzel dövün yani. Bunun Türkçesi budur.
Hayır, öyle bir şey demiyorum.
Oğlum evi yaktığını biliyoruz lan. Hala sen ne anlatıyorsun? Konuş şimdi.
Hadi oğlum dur ya. Heykel yapmayacağım.
Ben abi ben katil bebek mi?
Ben de olsam ben de öldüreceğim.
Abi hani bebek oyunu vardı ya. Kötü bebek. Ben ona katil bebek diyeceğim. Elif Sinem. Sonunda. Şu mini mu?
Koş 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 koş.
Dur. Neydi? Oyun.
İyi. Aa tüccar. Dur. Ne satıyorsun? Bir dakika. Alamayacağım şeyleri satıyorsun ama. Üf. Allah. Çıktım.
Balta. Balta yok. Balta. Baltam yok. Dur. Hı. Creeper, creeper. Gelme Muhittin. Çık. Anana. Creeper gördüm. Creeper. Koş. Nerede? Nerede?
Öyle.
Öldürdüm. Allah! Niye boynuz attın az önce bu sandığa? Neyse. Ben. Evet. Bir saniye. Şöyle. Hı. Nerede? Ya üf. Bu ne be? Ya başlayacağım ama. Bak öyle değil. Bir saniye. Evim hayvanat bahçesi değil ha.
Çocuk olmak zorlu koşullarda bile keşfedecek yepyeni şeyler bulmaktır.
Yok.
Redoxon Kids'in içeriğindeki C, D vitamini ve çinko çocuğunuzun bağışıklığının normal fonksiyonunu destekler.
Bir saniye dur.
Redoxon Kids'le gardınızı alın.
Hı, oldu sonunda. Biraz yamuk ama idare eder. Kayış. Kayış. Muhittin 2. Muhittin 1 nerede?
Çeyizin en iyisi Karaca'da. Her markanın en iyisi Karaca All Star Çeyiz paketinde.
İnçençuni. İnçençuni.
Çıkmıyor. Heh. Creeper doğmuş. Sen niye doğdun lan? Creeper doğup doğup duruyor ya. Neyse ben alan genişletmeye devam edeceğim. Ama öncelikle dur. 1 2 3. Çık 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 çık. Heh, çıktım. Ya yetmiyormuş gibi bir de zombi mi doğdu şimdi? Ya siz benden ne istiyorsunuz ne? Vurulmuyor. Şöyle. Şu. Hı. Tamamdır. Aşağıya ben nasıl ineceğim ya? Dur. Atlayabildim, tamam. Şuradan kırarsam. Oğlum ne oluyor? Şu sandığa bir de birkaç eşya koyacağım. Şöyle. Dur bir saniye. Dur, sandık değil. Bir blok daha koyarsak. Heh, oldu. Gel hemen. Gel. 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 Vurabiliyor musun? Vurabiliyor musun? Gel. Vuramıyorsun değil mi? Ya, Muhittinler ne yapıyorsun?
Demir kürek? Lan demir küreği nereden buldun? Tamam, bir tanesinden kurtulduk. O zaman ben şu blokları da kırıyorum. Arkadaşlar kendine abone like atmayı unutmayın. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz.